Nasılsınız arkadaşlar? SensivityGame'in başka bir bölümünde sizlerle beraberim. Ben Bora. Mount and Blade Warband'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son turnuva yapmıştık. Hatırlarsanız. Şimdi biraz daha şey toplayıp, adam toplayıp farklı farklı köylerden Moa varsa tabii, yok gibi ya. Şurada galiba yokmuş, turnuva olabileceğini düşünmüştüm. Gönüllü toplayalım şuradan bir kişi. Şuradan da bir tane, iki tane geldi. Kaç paramız var? 317. Güzel, fena değil. Bayağı iyi olmuştuk. En son kaç kişiymişiz? 16. Tam doğum günü. Biz Sardos şehrinde doğduk. Oraya gidelim. Şimdi burada birkaç adam arayalım. Yok. Bir dakika, namımız kaçmış ona bakalım. Notlar, karakterler. O 131. Güzel. Biraz daha çarpışalım. Şuradan ona gidelim. Adam var mı alabileceğimiz ona bakalım. Paralı süvari. 4. Ah, param yok. Şu zaman pazar yerine gidip birkaç şey satalım. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Şunu sat. Aslında bu daha iyi olabilir. Neyse, şunu sat. Tütsülenmiş balık kalsın. Şunu sat. Şunu alacağım. Şunu sat. Tamam. Bakalım şimdi adam alabilecek miyiz? Alamazsam kötü olacak. Oh, bir kişi aldım. Bir tane paralı süvarimiz oldu. Bitti o. Evet. Hayır. Hayır. Ah, param bitti. Şuradan biraz erzak alalım. Gönüllü. Ah, erzak alacak param kalmadı. O zaman saldırgan bir eylemde bulunup sığır çalalım. Çalalım yani. İki baş sığır. Uhu. İki. Vay vay vay. Süper sığır eti.
Başka rehinelerin ini falan varsa ya da in işte bildiğimiz. Yok. Turnuvaya katılacağız. Şimdi nerede turnuvalar varmış ona bakalım. Ona git. Gerçi bu bölümde bir şey yapamadım. Biriyle en azından savaşayım yani. Orman haydutu. Gel. Orman haydutu nerede burada? Benim hızım 2.3 12. Gel. Gel. Of. Ah bir anda ahı nah sandım lan. Neyse. Ha tamam gel hadi adamım. Gel dostum. Orman haydutlarını yenelim. Geliyor. Bir tanesi de kervan muhafızı arkada paralı. Vah. Savururum. Yüzüne savururum. Şu kılıcı. Ya puç. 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 Aa, this is Spartalı asker. Biri öldüğünü sandım. Oha, headshot geldi. Bak şunları öldür. Vah, biri öldü. Oh, tek atıyor. Hadi öl. Öl geber pislik herif. Seni pislik. Vallahi tek başıma bir sürü kişi öldürdüm diyemem. Çünkü atımın canı çok azaldı. Aa, 5. seviye. Aa, kaçıyor bir de, hiç acımıyor ya. Korkak seni. Seni korkak herif. Bir de okun var. Benim zayıf noktamı bulmuş adam. Biri daha ne? Ama neredesin? Ha, şurada. Ölsene. Son bir vuruşluk canı kaldı. Paralısı var gelmeden. Oh. Abi bir yaralı. Ha, şimdi geliştirelim. Mor deresi. Ah param yok. Tamam. Geç. Şunu al. Bunu al. Bak diğer yerine bunu al. Tamam. Karakterimize bak. Bir tane gelme. Gelme gelme gelme. Ha, güçlü gelme. 1, 2, 3. Şöyle. 1, 2, 3. Tamam. Okçuluk. Gidelim biraz.
Güzel. Şimdi 3 dakikaya kapatıyorum. Çok geçmeden. Şimdi paramız kaç? 233. Tamam, tamam, güzel güzel. Şuradan Vaygiri'yi svadyalarım. Şunları geliştireceğim. Nord avcısıyla. Şöyle yapalım. Fena olmadı. Heh, tamam. Oh. Gezelim bakalım. Bir sonraki bölümde bir tane daha turnuvaya katılabilirim. O ben nereye geldim? Turnuvanın yerini öğreneyim. Onun önünde oyunda dururum artık. Adım Bora falan. Sunum versek Dihirim. Tamam, yine Dihirim de var. 4000 dinar kazandığımız Dihirim de var. 4 dakika kalmış. Az önce 3 diyordum, şimdi 4. Turnuvaya katılayım mı? Hadi katıldım be. Katıldım adamım. Katılıyorum. Hızlı bitsin. Güzel olur. Valla bana da gele gele atsız adam geldi. Öl. Geber. Öldü. Atına bin. Ah, atını öldürdüm. Ha, geber. Hayır. Hayır. Ya. İki kişi dalıyorsunuz, bir öldüremediniz mi la beni? Ha, öldüremedin mi la? Ha, öldürsene amele. Hı, öldü. Vah. Şu öl öl. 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 Öl herif. Öldü. Lan bu ne, burada dönüyorsunuz? Oh, bitti. Yani tamam. Son 32. Hadi hemen bitirelim şurada. Ha, ha. Şunu bayılacağım. En azından bunu. Tamam. Lan. Abi. Abi, abi iyisin abi. Abi güçlüsün sen abi. Abi sen güçlüsün hadi. Ah. Geber. Geber seni okçu herif. Vay.
Öl. Nasıl ben kendi adamımı öldürüyorum. Kaçın. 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 Ata bin. Ata bin. Ah be. Oh, elenmemiş. 50 dinar oynayayım şuradan. Yine mi okçu? Oh, tamam. Öl. Seni öl. Vuracağım. Vuracağım seni. Öleceksin. Ben ata bineceğim, ata. Aa, acımak yok. Ata bin. Kılıç. Lan kaç, kaç, kaçın. Kaçın. Tamam. Kaç oğlum, kaç. Tamam. Ölecek. At ölecek, at. Oğlum at ölecek, at. Ah be. Lan öl. Ölsene. Öl. O zaman yerden hain kargasını alamadım. Seni. Ölecek misin? Ölür müsün? Yes, tamam. Kargayı aldık. Alamamışız. Kalkanı aldık. Aldım be. Hı. Ah ah. Onu zarar verdim. Onu o atla ölecek. Öleceksin bugün.
Ya chamber atıyor. Oh. Oh, okçu öldü. Ya. Hayır. Hayır yapma. Neyse arkadaşlar, galiba öleceğim ben. Ben çıkıyorum. Yine kazanmaya çalışacağım. Ya zaman kalmadığı için böyle lan diğer kılıcı al, diğer kılıç. Ya bu ne ya? Eğlendim. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.